Yalancıları bana bırak. Yalan ve iftirayla kul baş edebilir mi? Meşru müdafaa olarak sana saldırır, sen de kendini savunursun değil mi? Ama meşru müdafaa olarak sen de ona iftira edemezsin. Senin kitabında, defterinde, ahlakında iftira etmek gibi bir savunma mekanizması yok. Elin kolun döküldü kaldı. O ediyor ama onun kitabında var. Onun dini müsait. Uydurulmuş din müsait. Hiçbir şey bulamıyorsa ne mi bulur? El harbu hudatun. Harp hiledir. Seninle harp halinde. Sen zaten sapıksın. Dolayısıyla onun için sana iftira etmek ibadete dönüşür. Bulamayacağı bir mazeret yok ki. Yediği her halta mutlaka bir delili vardır. Ama sen yapamazsın. Ancak Allah'a bırakacaksın. Başka çaresi yok. Sen yapamıyorsun. Sen iftira, bırak iftirayı, gıybet edemiyorsun. Yaptığı, yediği herzeleri, naneleri bile söyleyemiyorsun. Alçalmanın bir limiti var mıdır? Yoktur. Birinin cebinden bir alçaklık çıkmışsa ondan daha ağır alçaklıklar öbür ceplerinde bekliyordur. Gündemini trollerin belirlemesine izin verme. Hak ve adalet mücadelesini kişiselleştirme. Sadece senin sorunun değil bu. Bu insanlığın sorunu. Allah'a bırakılacak şeyleri sen üstlenme. Allah yokmuş gibi davran. Gündemini kötüler belirlemesin. İşine bak. Zaman emek yasasını göz ardı etme. Ne kadar emek verirsen o kadar sonuç alırsın. Toplumsal değişimin yasalarını çöz ve öğren. Ders al, değiş, geliş. Kur'an bir hatırlatmadır. Hâzihi tezkira. Sopa değil. on dokuzuncu ayet. Dileyen Allah'a uzanan bir yol tutar. Ama dileyen, isteyen, seçen, seçmeyen kendine kalmış. Kur'an sopa değildir. Sen de jandarma değilsin.